Evet, 3. ve son sneak peek gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle mega kutuların oyuna ekleneceği tarih üstüne konuşacağız. Bir de arkadaşlar yeni karakter Clancy'yi inceleyeceğiz videonun ortalarında. İsterseniz videonun başında birkaç tane mega kutu açılımına bakalım arkadaşlar. Bu da farklı bir mega kutu açılımı olsun dedim arkadaşlar. Çünkü hepiniz çok seviyorsunuz mega kutu açılımlarını. Şöyle o gördüğünüz gibi arkadaşlar kostüm çıktı. Summer Jessie, yaz Jessie kostümü çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mega kutulardan kostüm ve bu şekilde profil ikonları çıkması da bence çok iyi olmuş arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu anda 5 yazdı. Açıyoruz arkadaşlar. 64 mücevher, 18 güç puanı, 1 elmas ve gördüğünüz gibi eski Colt profil ikonu çıktı arkadaşlar. Bunlar cidden bayağı iyi yani. Eskiye atıfta oluyor sonuçta. 6 yazdı bu arada. Bundan kesin bir şey çıkacak arkadaşlar. 18 güç puanı, 100 XP Doubler ve Dynamike'ın eski profil ikonu çıktı. Rosette çıktı. Yine bir oyuncu ikonu çıktı. Penny'nin eski oyuncu ikonu. Bu arada kostüm çıkmadı 6 yazmasına rağmen. Ona da şaşırdım. Kesin kostüm çıkar sanıyordum da bunlardan galiba karakter de çıkabiliyor arkadaşlar. 35 mücevher, 59 altın, 1 elmas ve hemen yeni bir mega kutuya da bakalım arkadaşlar. 21 mücevher, 100 XP katlayıcı, 64 güç puanı, 35 altın ve Max'in eski profil ikonu çıktı. Max'in eski profil ikonu ne kadar komikmiş. Bunları tabi değiştirdiler arkadaşlar. Karakterleri değiştirdikçe profil ikonları da değişti. Eskileri vermeleri bence çok iyi olmuş. Onları da artık kullanabileceğiz. Bu arkada mega kutular açılırken arkadaşlar size biriktirme taktikleri üstüne birazcık konuşacağım. Ondan sonra da geleceği tarih üstüne değiniriz Clancy'yi incelerken arkadaşlar. Mega kutuları arkadaşlar şu şekilde biriktirmenizi önerebilirim. Her gün arkadaşlar değişik etkinlikler gelecek ve üstlerinde arkadaşlar Star Token emojileri olacak arkadaşlar. O etkinliklerde bir maç kazandığınız zaman size yıldız jetonunu verecek ve 12 tane yıldız jetonu toplayınca bir tane mega kutu açmış olabileceksiniz arkadaşlar. Tabi ben size hemen açmanızı önermiyorum arkadaşlar. Bu şekilde biriktirip açmanız daha iyi olur bence. Arka arkaya böyle daha sarar yani açması, öyle diyeyim. Ayrıca arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Rico kostümü çıkmadı ama 10 tane açtık ya, gördüğünüz gibi ben bu menüden çıktığım an arkadaşlar Rico ve kostümünü de verecek arkadaşlar. Çünkü mega kutulardan çıkmadı. Biz 10 tane mega kutu açtık. Tıklayınca arkadaşlar kostümünü de verecek Rico'nun, gördüğünüz gibi. 10 tane mega kutu biriktirirseniz kesin bu kostümü banko alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, mega kutuları almayı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Next Free Box'ın üstüne tıklayıp Events'e basınca arkadaşlar size etkinlikler menüsünü açacak gördüğünüz gibi ve burada yıldız jetonu ifadesi olacak arkadaşlar. Bu modda bir tane maç kazandığınız zaman yıldız jetonu alacaksınız ve sonraki mega kutunuza katkı yapmış olacak arkadaşlar. Bu yıldız jetonları her gün sıfırlanacak arkadaşlar. O yüzden her gün kastığınızdan emin olun arkadaşlar. Bunları her gün yaparsanız çok rahat arkadaşlar 15-20 tane mega kutu biriktirebileceğinizi ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz bir de Clancy'ye bakalım. 2 sezon sonra gelecek gizemli bir karakter olacak arkadaşlar. İsterseniz karakteri hesaplaşma modunda hemen bakalım arkadaşlar. Bu karakter biraz Surge gibi olacak. Zaten oynayınca da göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vurduğunuz zaman şu yanında bir tane bar var. O doluyor arkadaşlar. Ve tamamen dolduğu zaman da aşama atlıyor karakter. Eğer o barı doldurursak göstereceğim.
Evet, Shelly'den bu şekilde arkadaşlar bar kasıyoruz ve barımız dolmak üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar barımız bir vuruş sonra dolacak ve barımız doldu arkadaşlar. Şu anda aşama atladık ve galiba daha hızlıyoruz. Bir de iki tane vuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık iki tane vuruyoruz bir vuruşumuzda. Barı şöyle bakalım, yeniden doldurunca arkadaşlar karakter daha da güçlenecek ve Shelly'yi de bu şekilde kesebiliyor. Gayet güçlü bir karakter bence. Ultisi de Pam gibi vuruyor ama daha geniş vuruyor arkadaşlar. Ultiyi zaten doldurunca göstereceğiz onu. Barı bakalım kasabilecek miyiz? Hemen şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen bir de karaktere 5v5 savaş topunda bakalım. Burada da bence karakter güçlü olur. Çünkü bildiğiniz gibi aşama kasacak ve ölünce de aşaması duruyor mu ona da bakarız arkadaşlar. Biliyorsunuz Surge'de aşaması gidiyor ama bu karakterde duruyor mu onu da göreceğiz eğer ölürsek. Şu an tek yaptığımız şey arkadaşlar bar doldurmak ve ulti ile bu şekilde fazladan vurabiliyoruz yakına girenlere. Yani yakından da güçlü bir karakter. Uzaktan da vuruyor. Baksanız arkadaşlar ultisi bayağı güçlü değil mi sizce de? Evet, diğer bar şu anda dolmak üzere arkadaşlar. Çok az kaldı. Şöyle ultiyi atınca of arkadaşlar. Şuna bir baksanıza. Tamam, şimdi bakalım barı gidecek mi arkadaşlar? Barı gitmiyor. O yeniden doğunca barı gitmiyor karakterin. Çok iyiymiş bu ya. Arkadaşlar şu anda bayağı güçlü oldu karakter. Gördüğünüz gibi maksimum doldurdu barını. Bakalım şimdi Clancy neler yapacak burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt tüm rakipleri eritebiliyor ultisiyle. Gerçekten güçlü bir karakter olmuş. Ve burada da zaten golü atıp kazanacaklardır büyük ihtimalle. Clancy rakiplerini burada eritiyor arkadaşlar. Ve son olarak golü de bu şekilde atıyorlar. Karakterin hemen kazanma animasyonuna bakalım arkadaşlar. Kazanma animasyonu bu şekilde karakterin. Ve kaybetme animasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Bir de hızlıca arkadaşlar karakterin ustalık yoluna bakalım isterseniz. Bronz 1'de 1000 altın, Bronz 2'de 150 güç puanı, Bronz 3'te 100 kredi, Gümüş 1'de 300 güç puanı, Gümüş 2'de 2000 altın, Gümüş 3'te 200 kredi arkadaşlar. Altın 1'de gördüğünüz rozet, Altın 2'de de bu profil ikonu ve altın 3'te de Shell Shocked oyuncu unvanını alacağız. Karakterin hemen yıldız güçlerine de bakalım arkadaşlar. İlk yıldız gücü Regen. Clancy maça barı 3 çeyrek daha dolu bir şekilde başlıyor. İkinci yıldız gücü de arkadaşlar Pumping Up. Clancy her bir rakip kestiğinde mermisini tamamen dolduruyor arkadaşlar. Evet, ilk yıldız gücü arkadaşlar gördüğünüz gibi barını 1/3 şeklinde doldurdu arkadaşlar. İkinci yıldız gücüne de arkadaşlar şöyle bakabiliriz. Bir rakip kestiği zaman Clancy mermi dolduruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o Surge'ü de kesince göreceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi tüm mermisi doldu. Hemen aksesuarlarına da bakalım arkadaşlar. İlk aksesuarı Snappy Shooting. Clancy 5 saniyeliğine 2 kat daha fazla, daha hızlı barını doldurur. Ve ikinci aksesuarı da arkadaşlar Tactical Retreat. Clancy ileri atılır ve bir tane mermi doldurur arkadaşlar. Hemen ilk aksesuarına şöyle bakalım arkadaşlar isterseniz. Gördüğünüz gibi aksesuarı basınca barını daha hızlı dolduruyor karakter. İkinci aksesuarı da arkadaşlar gördüğünüz gibi ileri atılıyor ve bir tane mermi dolduruyor. Ben size karakterin 30 elmaslık kostümünü gösterirken arkadaşlar mega kutularında ne zaman geleceğini söz verdiğim üzere söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, mega kutular oyuna 12 Temmuz tarihinde eklenecek. Çoğu kişi 4 Temmuz diye biliyor bu tarihi. Aslında o yanlış arkadaşlar. 12 Temmuz'da eklenecek mega kutular oyuna. Yani 12 Temmuz'da mega kutu kasabileceğiz. Videonun başında da size gösterdiğim gibi. Bu arada karakterin kostüm animasyonları da bu şekilde arkadaşlar. Çok özel bir şey yok. Sadece görünüşü değişmiş.
Kostümün kazanma animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Ve son olarak kaybetme animasyonu da bu şekilde. Clancy'nin istatistikleri de arkadaşlar şu anda ekranda, bunları Discord sunucuma atacağım arkadaşlar. Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak da önceki günün karakterini öğrenebilirsiniz. Başka sneak peeklerde görüşmek üzere.